Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube profilinizde biliyorsunuz ki bizim kenarımızda bir yer var. Hemen ben buradan reklam olmasın diye yazayım. Evet. Oh, internet bağlantım yokmuş. Bu videoyu kapa. Bu videoyu kapa. Başladın mı? Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi evet, bunlar değişik bir şeyler. Bunları geç. Evet. Şimdi kanalımızın ana sayfasına girdik. Durdurduk. Evet, biliyorsunuz bizim şurada, tam şurada küçücük bir tane yer var. Bununla burada şey, ne anlatayım? Şu abone ol yazısı var ya, ona tıklayıp kanalımıza gidelim.
Ben de bir şey diyebilir miyim?
Hayır, dur. Videodan sonra dersin. Evet. Şimdi dur. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalı özelleştir kısmına basıyoruz. Yükleniyor. Al. Oy. Evet, şimdi markalama. Ha, evet. Markalamaymış. Kısma tıklıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi bir kısım çıkıyor. Anne, şuraya doğru birazcık daha yaklaştırır mısın? Şurası, şurası. Evet arkadaşlar. Evet, şurada değiştir olacak.
Ben de bir şey gösterebilir miyim şimdi?
Bu dur. Değiştire basacağız. Evet, burada benim resimlerim var. Annem, ben bunu yapmayacağım. Oh. Evet, burayı kes. Dur.
<laughs> Bu arada Musab bir şey söylemek istiyordu.
Evet arkadaşlar.
Söylesin, sen yap.
Abi bir video aç. Bak bir şey göstereceğim arkadaşlarımıza. Bir video aç.
Hayır. Gel. Arkadaşlar evet. Burada benim panda resmim var bir tane. Çok tatlı. Evet, şimdi ben bunu böyle getirdim buraya. İstediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz. Yani kırpabiliyorsunuz. Ama bu galerinizde böyle gözükmeyecek. Direkt böyle normal boyutuyla gözükecek. Onun için şüphelenmeyin. Ya o yüzden kendinizden korkmayın, öyle bir şey olmaz. Bitti diyoruz ve evet, yayınla var burada gördüğünüz üzere. Yayınla tuşuna tıkladım. Evet, şurada bir şey, evet, oluyor.
Ben bir şey diyeceğim.
Evet, şimdi kanala git diyorum. Evet, Among Us animasyon. Evet, gördüğünüz gibi panda resmimiz burada duruyor.
Bir şey diyeceğim ama şimdi.
Nerede?
Şurada.
Evet, küçük görünüyor.
Ver ben çekeyim.
Ben bir şey göstereceğim şimdi.
Çek.
Bekleyin. Abi beni çek lütfen. Beni çek lütfen. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın video izleyeceğiniz zaman 9'dan 1'e kadar videoyu açabiliyorsunuz. Bakın.
9'a bas. 9'a bas, 9'a.
Bakın böyle ilerletiyoruz.
9'a bas.
Bak 9. Video bu kadar oluyor 9'a basınca.
Evet.
Oo, ilerliyor mu oradan?
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Hı hı.
Evet arkadaşlar ve buradan olsun yazarsanız sanırım değişiyor. Onu da gösterelim. Video uzun oldu. Oldu mu? Olmadı. Neyse ben bunu başka bir videomda yaparım. Olmuyor. Siz denemeyin. Ben ama bunu araştırıp yazısını bulacağım. Bir aklımda tutamayacağım için onu her zaman
Benim de gösterdiğimi unutmayın arkadaşlar.
bir yere böyle kaydederim böyle olsun şeklinde. Onu da başka bir videomda gösteririm. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Kuk.